Oy! Bu ne? Hoş geldiniz. Bu videoda BİM marketlere Hot Wheels avına gidiyoruz. Elinde neden bunu tutuyorsun diye soracak olursanız hemen bunu aldığım kısma geçebiliriz. Okuldan çıktığımı BİM'e uğrayayım dedim. Ondan sonra da bu Mazda Repu'yu buldum. Bence gayet de güzel bir araba. Bunu hemen yerine koyalım. Ondan sonra da A T V ile çıkalım bakalım BİM marketlere neler gelmiş. Bugün on iki Ocak iki bin yirmi dört ve BİM marketlere dediğim gibi kırk yedi buçuk liraya Hot Wheels arabalar geliyor. Bakalım neler bulabileceğiz. Arabamızı yerine koydum. Hemen yola çıkalım. Bugün maalesef geç kaldım okul olduğu için. Aşağı kaçık kalmış. Saat dört şu anda. Bakalım ne bulursak. Evet, şu anda okuldan çıktım ve ilk modelimiz bu oldu. Güzel bir Mazda Repu buldum. Şimdi A T V'nin yanına doğru gideyim. Ondan sonra A T V ile devam edeceğiz. Şimdi A T V'yi çıkardım. Bu arada Sakarya'da hava buz gibi. Bildiğim buz gibi. Çok soğuk zaten, bu gece de kar yağacak falan diyorlar. Herhalde o karın soğuğu var. Hava şu anda yani kapalı. İnşallah yağmur yağmaz. O zaman hemen ilk BİM'imizden başlayalım. İlk BİM zaten yakın bana baya. Hemen bakalım. Şöyle bırakabiliriz bence. İnşallah geç kalmamışımdır ya. Hot Wheels araba gelecekti ama geldi mi?
Ne?
Hot Wheels araba.
Hot Wheels.
Oyuncak araba.
Aa, kalmamış.
Yok mu?
Tekli küçük arabalar.
Hı, aynen. Evet, teşekkür ederim.
Yok, onlardan kalmamış.
Allah'tan benim okulun orada bir tane araba bulduk. Video boş geçmez de. İnşallah buluruz ya. Benim, benim bir Furkan abi diye bir abi var, koleksiyoner. Hatta onunla da video çekeceğiz onun arabasıyla. O Mercedes falan bulmuş. İnşallah ben de bulurum ya. Evet, şimdi nerede BİM var düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. İleride var galiba. Aa ne güzel ya, baksana. Mercedes karavan on numara. Geç Volvo kardeş. Şu Volvo'lar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çok güzel arabalar. Bir de beyaz renk olacak asıl var ya.
Oy! Bu ne? Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Orijinal mi acaba? Maşallah be. Vallahi maşallah. Şu tipe bak. Sanat eseri ya. Sanat eseri. Ne zaman be? Ne zaman? Evet, diğer bimimiz sol tarafta. Buna kesin baktıklarını düşünüyorum ama belki bir ihtimal bakmamış olabilirler. Maalesef buraya da bakmışlar. Şimdi buradan sağ yapacağız. İleride sağda BİM var. Ona da bakalım. Bak ara sıra böyle yapıyor, gördünüz mü? Kontağı çeviriyorum, algılamıyor. Neyse, çok önemli şeyler değil, en azından çalıştırabiliyorum. Bana yol veresen. Ha, sağ ol. Yavaş git, az bir yana, gaz verme, gaz verme. Ya böyle köy tarzı bir yerde yaşasam güzel olabilir. Hani bulabiliriz belki de. Tam merkezde yaşayınca olmuyor. Eminim sabah da açıldığı gibi bakmışlardır hep BİM'lere. Biz yine şansımızı deneyelim. Biz geç kaldık be. Keşke bugün okula gitmeseydim de sabah çekseydim videoyu ama okul yani, yapacak bir şey yok. Mercedes'e bak. Ölürüm.
Bakalım burada da BİM vardı. Bu BİM'e kesin bakmışlardır. Burası mavi durak. BİM sağda, ileride sağda. Öndeki Jaguar peki. Çok iyi hatırlıyorum. Biz iki sene önce falan babamla bunlara bakıyorduk. Siyah renklerine bakıyorduk özellikle. Çok güzeldi çünkü. Ve fiyatı yüz bin liraydı. Düşünsene bunu yüz bin liraya aldığını. O zaman almalıymışız be. Baksana şimdi beş yüz falan diye biliyorum. Sen o yola çıkıyorsan sinyalini vereceksin. O sinyali vereceksin ki ben de anlayacağım çıktığını. Ben o duracak diye, yani durduğunu varsayarak önünden BİM'e girecektim. BİM'i de kaçırdık. O BİM'e zaten yoktur. Başka BİM'e gideceğim. Dayanamıyorum, canımı alıyorlar ah. Ah. Hayır, adamla ekmeğinde, işinde, gücünde demek istiyorum da. Hani oğlum sinyali verirsin ne olacak ki? Evet, uzatmaya gerek yok. Şimdi ileride BİM var. Ona bakalım. Keşke A yüz birlere gelseydi. Baksana her yerimiz A yüz bir. Biliyorsunuz zaten o A yüz bir videosu da en çok izlenen videom oldu. Onda bayağı bir gezdik. BİM çok yok buralarda, olsa da gördüğünüz gibi bakmışlar hep. Ama bence marketlerin en güzeli de BİM, çünkü Hot Wheels gelecek diyorlarsa harbiden getiriyorlar. Hele şoklardan bahsetmiyorum zaten. Şoklara gelmiyor. Ya geliyor çalışanlar alıyor ya da hiç gelmiyor. Ama BİM'ler falan gerçekten güzel. Ama kaza mı yaptınız la? Evet, burada bir BİM... Aa, kapanmış lan. BİM kapanmış ya.
O BİM'i niye kapatmışlar ki? Neyse olsun. Başka BİM'lere devam edelim. Şeyde var. İleride solda var. Ona bakalım. Aynaya bakmam kendi. Dayı gelme.
Şekeler kuracak seni.
Manyak ya. <laughs> Bütün deliler bizi buluyor bugün. <laughs> Ama benim aklım hala R S altıda. Şaheser, tam bir şaheser. Sanat eseri, böyle karşısına otur ve izle sadece. Herhalde arka tarafta.
Zeynep'in
Hayret, buraya gelmemişler ya da almamışlar. Ben bu Fiat beş yüz aldım. Çok tatlı bir araba bence, elektrikli. Fiat beş yüz de. Efendim amca?
Servis mi yapıyor?
He, geziyorum öyle ya. <laughs> Hayırlı günler. Bak gö- gördünüz mü? İşte bundan bahsediyorum. Bu ne oğlum? Şöyle atabilirsek, evet süper. E, Mazda Repo aldık ve Fiat beş yüzde devam ediyoruz. Hadi bakalım, iki üç tane daha bir şey alırsak inceleriz onları güzelce. <laughs> Teşekkürler. Çok tatlı bir çocuk be. Gezmek ister misin diye soracaktım da şimdi annesi ya da o yanındaki hanımefendi yanlış anlayabilirdi. Gayet normal bir şekilde. O yüzden bir şey demedim ama gezdirmeyi isterdim gerçekten. Çok tatlı bir çocuk. Aynen. Nasıl makina? Ateş. Kediye bak. Yalnız bir yeni açılmış galiba. Sıfır her şey. Hep yanlış taraftan girmem peki. Yine bu tarafta kaldı galiba.
Onları
Ne haber? Gördüğünüz gibi sadece Mazda Repo vardı orada işe yarayacak. Aa bak, bak kimse yok şu anda. Heh. Buradan sola dönünce var mıydı? Düşün, hızlı düşün, hızlı düşün. Ee, yok. Değil mi? Yok yok, aynen. Dümdüz gidelim, dümdüz gidince var çünkü. Defender'lar da çok tatlı. Defender değil mi o? Defender galiba. Buyur abi. Aa bakın aldığımız fiyat. Sadece rengi tutmuyor ama aynı araba. Ya yağmur başlıyor. Hemen hızlıca buna da bakalım. Sonra yol üstüne varsa yine bakarız. Sonra arabaları inceleriz. Maalesef iki Tesla, bir tane Fiat beş yüz'e, bir tane de Jeep Wagoneer vardı güzel olarak. Devam edelim yağmur hızlanmadan. Peki neden her videoda yağmur yağıyor? Bunu sorabilir miyim? Ay nesin sen be? Geç geç. Telefonla konuşuyorsun zaten. Ford çok güzeldi ama dönüşüm tabii ki. Ama güzel. Güzel mi güzel. Binilir mi binilir. Kolay gelsin dayı. BİM'in tabelası orada, kendisi burada. Neyse. Oo, BİM bayağı büyük galiba ha. Bak içime doğdu. Bence burada güzel bir şeyler var. Şu Mercedes'i bulsak yeter. Ben şu Mercedes'i çok istiyorum.
Aman boş ver, hiç almayalım.
Challenger güzeldi ama Challenger'da şey detayları yoktu, o yüzden gerek yok bence. Bisikletçiye dönmüş burası. Kaç para bunlar? yirmi üç bin lira. A T V olmasa böyle bir şey alırdım biliyor musun? Çok güzel bence. Bebeğim gibi. Evet, burada da dediğim gibi Dodge Challenger güzeldi ama onun da far detayları yoktu. Hiç alasım gelmedi. Aa, size şuraya göstereyim bak bir dakika. Şöyle yapayım direkt ya. Şuraya sokayım direkt. Burada ben geçen baktığımda Hot Wheels Premium falan vardı. Geçen dedim iki üç ay oldu, yazın bakmıştım. Belki daha da fazla gelmiştir.
Yapıyordur o ya.
Bakın. Transit güzel bak. Şurası şöyle olmasa alırdım biliyor musun? Şöyle bir de bahanem var ama. Bu da çok güzel. Bu güzel bence bu arada. Ha, bunlardan başka yok değil mi?
Şurada kutuda var.
Tamam. Bir de şunun fiyatını öğrenebilir miyim?
Artık iki yüz otuz lira yapıyor zaten.
Tamam, teşekkür ederim. Kutuya bakayım mı abi? Bakabilir miyim kutuya? iki yüz liraymış. Alsam mı ya? Şu eldivenleri ben bir çıkarayım. Şimdi aa, Honda Civic net alıyorum. Bak kesin alıyorum. Bunu geç. Bunu geç. Gel lan sen de alacağım. Şu ne? Buna gerek yok. Altında ne var acaba? Şöyle aldık, şöyle koyacağız. Kamera inşallah kayıttasındır be abi. B M W i sekiz var be abi. Gel seni de alıyorum. Şu ne? Celerio G T. Geç onu. Başka. Aa, hızlı ve öfkeli arabası, onu geç. Şu Pagani aldık onu. Bir de Lucid Air var. Tamam, başka bir güzel bir şey yok. Güzel abi. Çok güzel. O kadar BİM gezdik bulamadık. Sultan Market'te neler neler bulduk. Şu da çok güzeldi. Buna para veremem. Fiyatları yetmiş liradır değil mi?
yetmiş beş.
Tamam. O kadar BİM'leri gezdik. Her yeri gezdik. Geldik bak. Sultan Market'te B M W i sekiz Roadster. Çok güzel. Honda Civic Custom ve Nissan Maxima. Maxima'nın rengi acayip hoşuma gitti. O yüzden aldım. Bence artık eve gidebiliriz. Zirvede bırakalım. Eve gidebiliriz bence. Şimdi dur bakayım.
Ben bunları falan koyayım. Ondan sonra şurada bir zincir yağım var. Zinciri bir yağlamam lazım. Ses yapıyor. Ondan sonra eve giderim ben. Kaydı da evde devam ettiririz. O zaman haydi görüşürüz. Buraya ne alaka ya? Migros açılmış. Açık mı acaba? Girişe bak, çıkışa bak. Ta nerede? Dur çıkışa park edeyim. Normalde evde devam edecektik de burada Migros açılmış. Bakalım burada ne var. Ama BİM'leri geziyorduk, her yeri gezdik. İlginç. Buraya Migros açılmış. Ama Hot Wheels vardı bayağı da bizim işimize yarayacak bir şey yoktu. Hayırlı olsun, ne diyelim. Hot Wheels var da işte hep DeLorean'lar falan vardı. Bildiğimiz şeyler. Siz de biliyorsunuz zaten onları. Hatta bugün şu anda Migros videom yayına girecek. Saat kaç? Saat altıda girecek. Saat beş. Bir saat sonra yayında olur video. Siz de bunu ya öbür hafta ya da ondan sonraki hafta artık ne zaman izliyorsanız hemen sağ üstten izleyebilirsiniz Migros avını da. Bilsem buraya da gelirdim de işte Migros avının devamı gibi oldu bu da. Bu BİM'e de bakalım. Evde görüşürüz dedim, niye hep karşıma bir şeyler çıkıyor. on altı bin.
Tamam tamam tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
En azından var ama güzel araba yok. Eve geldim ve şimdi sırasıyla bu aldığımız Hot Wheels'ları inceleyelim. Öncelikle burada bir tane Nissan Maxima Drift Car'ımız var. Şöyle mavi renk. Tam Trabzonspor gibi yapmışlar bunu. Böyle kırmızı üstünde şeritler var. Gördüğünüz gibi motor kısmı da şeffaf ve bir de çok güzel bir sunroofu var orada. Stop detayları yok. Ön, ön far detayları da yok. Olsun. Çamurluklarda aynaları var. Onlar hoşuma gitti. Genel olarak gayet güzel bir araba. Bu arada dediğim gibi ben şuraya mantar panoyu tekrardan astım. Şunlar kardeşimin, onları çok şey yapmayın. Mantar panoyu tekrar astım. Buraya böyle Hot Wheels'larla doldurmayı düşünüyorum. Şimdi diğer aracımıza geçelim. Burada bir tane Honda Civic Custom var. Şöyle bu da Beşiktaş gibi siyah beyaz. Yan kapının orada, oralarda güzel dekaller var. Şöyle sol tarafta Hot Wheels yazıyor, H V. Onun yanında yine Hot Wheels'ın logosu. Stop detayları yok. Ön, ön tarafta da direkt far yapmışlar. Ve mavi renkte camları var. Mavi de farları var dediğim gibi. Güzel bir araba. Diğer aracımız Fiat beş yüz E. Şöyle elektrikli bir Fiat beş yüz. Bu da çok tatlı bir araba. Stop detayları yok ama ön tarafta hem Fiat logosu hem de sis lambaları, farları güzel bir şekilde yapılmış. Bu da bence gayet güzel bir araba. Ve bence bugün aldığımız en güzel araba B M W i sekiz Roadster. Gördüğünüz gibi arka tarafı komple detaylı yapmışlar. B M W logosu, i sekiz logosu, stopları, arka sisleri vesaire her şey var. Sadece ön tarafı boş bırakmışlar. Bir B M W logosu koymuşlar oraya sadece. O kadar olur, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi üstü de açık.
Ve iki kişilik bir araba. Bayağı güzel. Tam da söylediği gibi Roadster bir araba. Ve son olarak okulun çıkışında aldığım Mazda Repo. Bu da bayağı güzel bir pick-up. Arkada detaylar yok. Ön tarafta da şöyle krom yapmışlar. Büyük ihtimalle çok ellediğiniz zaman onların boyası atar. Yan tarafı da bu şekilde güzel dekalleri var. iki numara yazıyor. Ve güncel olarak Hot Wheels'larımızın bulunduğu rafta bu şekilde, yani mantar pano. üç, altı, dokuz, on iki tane var. Şu çekilişle gidecek bir ara inşallah. Bu Toyota Supra'yı bir abi bana çekiliş yap diye vermişti. İnşallah en yakın zamanda yapacağım onu da. Ve bu videolukta benden bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu videoda BİM'leri gezdik. Bir tane Migros gezdik. Bir tane Sultan Market diye bir yerde sıfır Hot Wheels kolisi bulduk. Çok güzel bir R S altı bulduk. Bir de dolmuşçuyla birazcık münakaşaya girdik. Bu arada trafikte sakın böyle şeyler yapmayın. Sakinliği korumak çok önemli. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.